Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Serious Sam 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine start diyelim ve başlayalım. Koca bebeğimi öldüreceğiz şimdi. Hemen öldürelim. Gözlere bak gözlere.
That's enough. I bite your head off and I shove it up your ass.
Look, just give me the medallion and nobody will get hurt.
Over my dead body.
I was sort of hoping you'd say that. Ah! Ah! Hey! Hey, wait!
Kaçıyor şu an, aralarında ne diyalog geçti bilmiyorum. Gül bakalım gül. Seni bindireyim de aşağı.
Find the Holy Gong. It seems Chan doesn't like it.
Gel bakalım. Aşağıdan gelenler de var. Hayır hayır geri dur. Örümcekler geri basın. Öyle canı iniyor mu? İniyor. Yavaş yavaş indireceğiz. Yapacak bir şey yok. İndi. Geri durun çocuklar. Başka meyvemiz yok mu? Var. Tamam, bunu atalım. Zınk zınk zınk. Yazık. Öldü. Şarkı söyleme, sesin zaten kötü. Zınk gitti ya. Sesini.
Şarkı söylemem bile seni kurtarmaz. Şöyle düzgün bir mermi. Aa tamam, bu varmış ya, bu varmış tamam. Bu da gitmiyor ki. Bakalım. Şöyle biraz daha yakından şey yapayım. Yok, gitmiyor. Nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Nerede aslan parçası? Mermi lazım, mermi. Ne gidiyor şu an? Gitme, gel buraya. Vallahi gitti. Yere bas. Aşağı geldi aslan parçası. Gel bakalım gel. Burada sanki ben mermi gördüm ama. Yanlış mı gördüm? Şurada görmüşüm, şurada alamadım ki. Şu da gitmiyor ki. Ha, şunu kullanabilirim aynen. Sağlık paketi varmış da alamayacağım onu sanırım. Kaç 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 kaç. Şurada armor varmış, hemen alalım. Şurada da varmış, bunu da alalım. Aha. Hocam ne yapıyorsun sen öyle? 9 bombamız kaldı. Geri gidemiyoruz. Duvara takılmışız. Tamam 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 tamam. Sakin ol, sakin ol. Niye gidemiyorsun? Kalmadı mermi. Sakin ol.
Canını ortaladık. Böyle göbüşüne göbüşüne vuruyorum da. Kaç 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 kaç. Vallahi vurdu. Yavaş. Bombamız bitmişti. Burada mermi vardı. Neredeydi o mermi? Şunu alalım bari. Hayır vurma sakın. Hayır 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 hayır. Açma ağzını. Bizim mermilerimiz nerede ya? Şurada bir yerde. Ha şuradaymış, şurada. Hocam sen kime vurdun şimdi? Hı? Ne yemedin mi? Kırmızıya döndü. Böyle kafasından kafasına vuralım. Şurada mermimiz. Yine alamadım. Gerçi canı bayağı azaldı. Terbiyesiz. GT. Ne oluyor şimdi? Etrafı kara bulutlar kaplıyor. Yok ettik, içindeki ruhlar çıkıyor şimdi. Patladı gitti. Sembol daha kazandık. Güzel. İki sembolümüz kaldı. İki sembolü tamamladıktan sonra ne olacak bilmiyorum. Gerçi final olmuş olur ama bakalım, göreceğiz ilerledikçe. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer 10 dakikanın altındaysa yine siyah ekran koyarım sonra. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim. Neyse boş ver. <laughs>